Evet arkadaşlar merhaba. Bugün şanslı olduğumu kanıtlayacağım sizlere. Arkadaşlar bakın. Colette. Arkadaşlar bir hesabımda üç kromatiğim var. İnanmıyorum artık ya. Şu mega kutudan bakmıyorum ben. altı yazıyor. Bana da az kupada bir falan çıkıyor arkadaşlar. Onun için çok şaşırıyorum ben. İki hesap olsa bile şaşırıyorum. Neyse. Şuradaki Edgar alacağız. Gittim. Gel dur dur. Şurada da Gale var. Dur dur dur. Oh son anda öldüm ya. Bir gitseydim bari, son anda öldük ama. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi Colette'imle bir maç atmak istiyorum. Bir maç daha atacağım, ondan sonra Surge, ee, sonra Bibi, Gale oynamayacağım, çok kupayı. on yedi rütbe, sekiz seviye. Çok güçlü, on kupa falan yiyor. Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Bakın kulübe yazdığım videodayım, hemen bakmışlar. Yani beni izliyorlar. Canlı yayın değil bu, niye izliyorsunuz? Dur dur dur, hop hop hop. Oy son anda. Ay tam ölüyordum be. Yani son anda ölmekten kurtulduk derken Lou geldi. Lou gelmesi olmuyor. İki dondurma vuruyor. Bir daha dondurma istemiyorum ben. Dondurma yemeyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz buradan çıktı zaten. Ee, ben öğeye bakmıyorum. altı yazmış. Ben de tıkladım tıkladım. Ee, ondan sonra buraya bakıyorum ya ortaya. Kutudayken böyle şuradan yanıp sönüyor bir şey. Ben de derim aa, karakter geliyor. Açtım ben Leon Crow falan bekliyordum. Neyse. Arkadaşlar şimdi Surge'ümle oynayacağım. Surge nerede? beş seviyeymiş. Hemen oynuyorum Surge'ümle. Sonra da Nani ile atarım. Sonra Bibi. Sonra da büyük ihtimal videoyu kapatacağım.
Biliyor musunuz? Bu arada aranızdan en şanslısı benim. Çünkü habire kromatik çıkıyor. Ben kromatik istemiyorum. Efsanevi istiyorum. Kromatik ne ya? Hele şey ya. Hmm, Colette. İki, bu şu an çektiğim hesapta da Colette var. Zaten hmm, bin kupada Colette çıktı. Şu an bu hesapta üç bin yüz kupayım tam. Arkadaşlar yani ondan sonra bir, ondan sonra da Piper çıktı. Çok şaşırıyorum ben. Ulti gücü diyoruz ve bu. Ama ben seni öldüreceğim. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Ben seni öldüreceğim zaten. Arkadaşlar burada ben efsane bir bug biliyorum var ya. Arkadaşlarımdan öğrendim. Efsane bir bug biliyorum arkadaşlar. Onun videosunu izlemek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstiyorsanız ya istemiyorsanız yani siz bilirsiniz. Jack şurada pusuyor. Pusuyor ki biz öldürelim kendimizi. Aa, aa, elektronik kılıç geldi. Şu kolda kullanacağım. Teybi getirin, müzik açın. Çünkü bu ölecek. Geçmiş olsun. Dur dur bana geçmiş. Bana geçmiş olsun. Orada zıplasaydım olmuyordu. Bir dakika. Ben niye ölüyorum? Niye? Sormaya hakkım var. Şuradan niye yo yo yazıyor ya? Şuradan da kart falan atıyoruz. Bu arada Surge'ü Max yaptı. Elektronik bir şeyler attı. Bu arada kupam az. Gördüğünüz gibi. En başta tabii ki Gale. Yükseltmiyorum bunu. dokuz seviye olacak. Burada bir şey gelecek. Bak bunu yükselseydim büyük ihtimal bu gelecekti. Bir de bir sürü karakter altı seviye yükseltsem yedi seviye olacak. Gale, Surge ve Colette. Colette. Şimdi Nani ile atalım bir maç. Burada emoji geldi. Ben burada almadım. Dur dur dur. Hop hop hop. Artist ya. Artistlik taslıyor bana. Ne öldük? Ben Nani'ye güvenmiyorum zaten. Bir de işe katlanıyor. Pip falan yoktu. Şimdi en sevdiğim karakterlerden Bibi ile.
Arkadaşlar umarım benim şanslı olduğumu anlamışsınızdır. Çok şanslıyım ben. Bir ayda kaç karakter? Bir ay yok, iki ayda dört karakter. Vay be. İki ayda dört karakter çıkıyor hesapta. Bak kaçıyor ki korkak olduğunu anladı. Ya bir de olduğu yerde vuruyor ya. Hayır, Frank gibi yakından vur. Ha, dost olmak mı istiyorum? Bak dost. Benim sopam dost demektir. Kanki biliyor musun? Benim sopam dost demektir. Allahu Ekber. Gel, öldük yine. Öldük. Burada orada Max vardı, gıcık kaptım. En sevdiğim iki karakter orada. Çok gıcık kaptım. Arkadaşlar çok sinirliyim şu an. Edgar'la da maç atacağım ya. Edgar'la yani güzel oynuyorum. Edgar çık burada. Çık çık Edgar çık. Bir sürü altınım var ha. sekiz altın daha alsam bir sürü tam beş bin oluyor. Neyse Edgar çıkla bir maçta oynuyorum. Şunu yok basmayacağım ben. Basmayacağım ben. Hayır bas dur. Ha, şimdi atalım hesaplaşma. Atalım da kurtulalım mı? Kime atıyoruz? Tabii ki karakterleri atıyoruz. Karakterleri çöplüğe atıyoruz. Bu da benim tarzım. Benim arkadaşım var. Edgar'ı bin kupa mı ne yapmış? Ben daha bir kupa yapamıyorum. Bırakın bin, bin kupayı bir kupa yapamıyorum ben. Üf. Bana ne bu sayılmaz ki. Hep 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 hep. Bu arada ben savaş kutusu açınca bile videoda açacağım. Niye? Çünkü karakter gelse montajdır falan demeyin. Colette çıkınca sevindim o kadar. Leon çıkınca pencereden atlayacağım. Atlayacağım yani. Huh, sonunda kurtuldum. Kır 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 kır. Kır kır kır. Kırsana. Ha, Piper. Piper geldi mi biz bittik. İşimiz bitti. Ah dur dur dur. Ö dur. Dur bir. Ulan bu Piper da uzaktan fena sıkıyor ya. Dur. Hatta oyunda ipucu olarak diyor ki Piper ne kadar uzaktan vursa o kadar iyi vurur diyor. Arkadaşlar benim videom bu şekildeydi. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Güle güle diyorum. Burada çıktım şuradan. Dediğim gibi şuradan çıktı. Keşke otuzuncu kadar yani Lou çıksaydı. Burada mantıklı ya, mantıklı arkadaşlar. Mantıklı değil mi? Neyse güle güle, like atmayı unutmayın. Dostlarım, a dostlarım.